Bakın. Evet. Evet, iyi akşamlar Afra Hanım. Hayırlı olsun Elidor İşbirliği. Evet. Neler söyleyeceksiniz öncelikle? Çok teşekkür ederim. Ee, çok büyük bir organizasyon var burada ve bugün ev sahibi yapıyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. Ee, çok mutluyum, ee, gurur duyuyorum böyle bir ekibim olduğu için. Ee, siz de hoş geldiniz, bizi yalnız bırakmadınız, iyi ki geldiniz. Evet, çok titizlenerek hazırlanıldı, sizi de görüyoruz çok titizlenerek hazırlanmışsınız. Nasıl hazırlandınız, nasıl gelişti bugün, neler yaptınız? Nasıl hazırlandık, ee, sabah kalktım, duş aldım, sonra buraya geldim. <laughs> sonra Ali işte Rıza benim makyajımı yaptı, Hakan style'imi yaptı. Saçımı İbrahim Zengin yaptı ve böyle umarım iyi görünüyoruz. Çok Çok teşekkürler. Sen Nuran. Evet. Saçlar da çok şık ve çok düz. Aslında zaten gecenin anlam ve nasıl bir e, keratin? Biraz anlatabilir misin bize? Anlatayım. Ee, vallahi düz saç hata gizlemek için çok zor bir saçtır. Ee, bu proje bana ilk geldiğinde e, benim bütün beklentilerimi karşıladı. Yani denediğimde seriyi. E, o yüzden biz de hemen hikayemize başladık. Çok güzel bir reklam filmi çektik. Umarım siz de çok beğenirsiniz. Ben çok mutluyum Elidor'la beraber çalışmaktan. Peki genelde sizi çok düz saçla görüyoruz. Saçınızı değiştirmeyi, rengini ya da düzden çıkarmayı düşünüyor musunuz? Saçlarınızla oynamayı seviyor musunuz? Genel? Saçlarımı oynamayı çok seviyorum. Zaten zaman zaman da bir ara sarı yapmıştım. Ee, bir ara yine koyuldum falan filan. Ama tabii ki bir proje gelirse e, açığım değiştirmiyor her zaman. Seviyorum evet, oynamayı saçlarımla. Kadınlar neden saçlarıyla sık sık oynar? Canlı sıkıldıklar <laughs> için <işim> bence. ben, <diye. gülüyor> ben seviyorum. Kendi sıkan şeyler var mı? zaman zaman hepimizin öyle yapalım. Ama ben keyif alıyorum saçlarımı oynamakta. Kendimi farklı görmek çok hoşuma gidiyor. Farklı evet. bir afra görmek. 2024 yılı nasıl başladı peki sizin için? Nasıl geçiyor? Yalı çapkını nasıl gidiyor? Yalı çapkını çok keyifli geçiyor her zaman gibi. Ben ekibimi çok seviyorum. Ee, herkes teker teker çok seviyorum. Kamera arkasında da hazırlık ekibimizi de, reji ekibimizi de ışığından tutun kameramana kadar yani herkesi herkesi çok çok seviyorum. Oyuncularla, oyuncularla zaten çok iyi anlaşıyoruz. Ee, i̇yi varlar. O yüzden e, çok keyifli bir şekilde çekimlerimizi devam ettiriyoruz. Çok şanslı hissediyorum kendi projenin içinde olduğum için. Ee, böyle. Se Seyran karakteri peki <laughs> sana neler kattı? Ya da Seyran karakteriyle uzun zamandır birliktesin. Evet. Onunla ilgili düşüncelerin neler? Neler aldın onlardan? Neler aldım? Ee, Öfkemi biraz daha olsun, kontrol edebilmeyi öğrendim aslında Seyran'la. Ee, birazcık kontrolsüz bir çünkü. Seyran birazcık bana onu, onu öğretti. Daha sakin kalmayı bazı konulara karşı ve e, kurmamayı öğretti kafada. Ee, çok seviyorum Seyran'ı. Umarım böyle sezonlarca devam eder. İnşallah. Şöyle. Şimdi çok güzel bir reklam çekiminden de çıktı. Dizi de çok güzel Bu 2024'te planların, hedeflerin neler peki? Hiçbir fikrim yok ya gerçekten <laughs> yani bilmiyorum böyle iyi bir şekilde ıı, devam etmek istiyorum çok, çok çalışarak tabii ki. sürekli kendime bir şeyler katarak gezerek, görerek, hissederek, <laughs> deneyimleyerek. Umarım bu heyecan hiçbir zaman bitmez ve her zaman beraber oluruz. Çok mutlu. Ben bugün heyecanlıyım, neyi bilmiyorum. Evet, güzel çünkü inanılmaz bir organizasyon evet. var arkamızda da çok müthiş büyük, bir kalabalık evet. olduğu evet, için. Evet, aşırı mutluyum, çok heyecanlıyım. Evet Birçok arkadaşın da gelecek, yani sorulacak, ben sormuş şey olayım. Merkam Adan Demir bugün olacak mı? Merkam Adan Demir'e ilgili bir, şey. bir şey söylemek ister misin? Örgü yorular geliyor orada. <laughs> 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 Vallahi ben bir şey söylemeyeyim bu akşam. Özel konulara hiç girmeyelim. Bugün çok güzel bir organizasyonu tekrardan söylüyorum, ev sahipliğini yapıyorum. O yüzden hiç, hiç karıştırmayalım özel konuları. İlgimiz burada, odağımız burada olsun, gece olsun. Odağımız Afra Hanım'ın saçlarında olsun o zaman. <laughs> çok teşekkür ederiz <laughs> Çok ederim teşekkür ederim, ederim. size. İyi ki geldiniz tekrardan. sağ olun, hoş bulduk. Sağ olun. Bir görüntü alalım Afra Hanım'la. Teşekkür <laughs> ederim.